Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu bitireceğim, yapacağım, bitireceğim, editleyeceğim, açacağım. Sonra Efe'nin kariyerini açacağım ikinci bölümünün. Baya ya izlenmiş yani 5-6 kere izlenmiş Efe'nin kariyerini ikinci bölümü atacağım yani. Bu geldi. Kolay harita ya. Zor gelsin biraz. Zorlasın bizi. Şu Gravity Graffiti diye bir harita var. Dereceli de ikide bir karşıma çıkıyor. Hiç birinci olamadım. Ya olmuştum bir kere. Bir kere olmuştum. O da şansa bala olmuştum birinci. O haritada. O hayatta kalma haritası arkadaşlar. Ama gittikçe bayağı zorlaşıyor. Bayağı zorlaşıyor yani. Şöyle üstünlük göstergesidir bu. Baba pir oğlum bu. Aa, gördün mü adamı? Benim hareketi yapacağım diye öldü gariban. Bu hareket sadece prolar. <laughs> Ne diyorum ben ya? Neyse arkadaşlar. Yarı finale kaldık şükür. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ya bu harita ne ya? Yarı finale bunu vermiş. Vermiş gibi şu şeylerden. Oh. Zıplat beni. Şöyle çalım. Şöyle, öyle, böyle. Şöyle, öyle, <laughs> böyle. Bilmeyeceğim ben. Oraya kaç gitme. İttirdi beni o şey. Efsane hareketimizi yapacağım. Ölme, öl. Oo, sona ben kaldım. Son anda geçtim. Hareketi yapacağım ayağını ölüyordum. Bim çara bim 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 çara.
Gerizekalı bey.
And you have been here for a while, but
Ya bu dünyanın en kötü haritası. Şuraya atlayayım mı buraya mı? Buraya mı atlayayım? Bak aldı gladyatör. Bu arada bir tane oyun buldum arkadaşlar. Belki yarın atarım videosunu. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bir tane şey ordu kurma oyunu çok güzel ama ben bir ele attım. Hatta ben videosunu çekecektim bir gün. Çektim ama kayıt yok, şey olmuştu. Video kötü olmuştu. Bence birinci olamayacağız mı? Benim taktik bu, bak kenarlardan. Öyle lan git. İskeletor. Zargana. Ölme. Allah'ını seviyor. Allah Allah Allah'ını seviyorsan ölme. Sen aklına koyduğun her şeyi başarabilirsin. Çünkü ben bir mal. O iskeletor kazanmamıştır inşallah. Ya abi, finale bunu verince hiç kazanamıyorum ki ben. Dünyanın en saçma haritası ya. Silsinler bunu abi ya. Bir şeye yaradığı yok yemin ederim. Honey dropmuş da neymiş. Bir boka yaradı. Çara bing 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 çara. Arkadaşlar ben şey yapıp hızlıca açılınca ben açarım kaydı. Arkadaşlar geldi. Hatun dedi ki dogi dogi. Bak topluluğa bak ya. Lokma sırası lokma. Gidemedim, böyle salsam kendi gidiyordu, bayağı kalabalıktı. Vurma. Son anda kaçtı. Rafarejma. Life gear, life gear. Oy. Bu kazanır. Kazanır abi ya. Hadi be koçum. Ya bu Bizans kazanmasaydı keşke, Bizanslı. Bu kazanamadı. Binçara bin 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 binçara. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Siz bir yıkılın önümde. Tamam, rahatız, geçtik. İnşallah. Son 3'teysek o 3 3 3 kere 3 6 ediyor zaten. Döndün. Şöyle mis gibi yan yan virajlar koptu, kayışlar göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Ya öf, o kadar çarpmamıştın, gidiyorsun şöyle bir şeye çarpıyorsun. Şöyle bam. 6 dakika oldu. 7 dakika oldu daha. Moru tabi getirirseniz nasıl kazansın? Hadi ya oyun. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Klasik bir de bak, klasik. En güzeli bak, en güzeli klasik. Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Hareket yapacağım ayağına, öldük ya. Bir şey demiyorum. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Güle güle arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.